Yıldızlar doğar, yaşar, ölür ve her yıldızın ölümü aynı değildir. Bazıları büyük patlamalarla yaşamlarına son verir ve fırlattıkları her atom, her toz zerresi evreni, bildiğimiz her şeyi ve bizleri var eder. Yıldızın ölüm şeklini ve sonrasını onun büyüklüğü yani kütlesi belirler. Bazıları sessizce ölüp evrenin derinliklerine savrulurken, bazıları büyük patlamalarla hayatlarına son verir ve bazıları da büyük dipsiz mezarlara kendilerini gömerler. Ancak yıldızlar kolay ölmez. Evrendeki tüm yıldızlar temel yakıtı hidrojen olan birer termonükleer reaktördür. Bu devasa reaktörlerde hidrojen atomlarının çekirdekleri yüksek sıcaklıklarda birleşerek helyum çekirdeklerine dönüşür ve her reaksiyonda büyük bir enerji açığa çıkar. Bu reaksiyonlar hidrojen tükenene kadar sürer ve helyum çekirdeklerinin birleşmesiyle devam eder. Bu süreçten sonra kütle büyüklüklerine göre yıldızları farklı bir son ya da farklı bir gelecek beklemektedir. Bundan dört buçuk milyar yıl sonra güneşimizin merkezinde hidrojen tükenmiş olacak. Helyuma dönüşmüş çekirdeklerin birleşmesiyle doğan yeni ve daha ağır elementler karbon ve oksijen yerçekimi tarafından merkeze çekilecek. Sıcak gaz kütlesi dışarıya doğru genişlerken güneşimiz bir kırmızıl deve dönüşecek. Gezegenler genişleyen bu kavurucu ısı dalgası içinde kalıp yok olacak ve buna yer küremiz de dahil olacak. Birkaç milyar yıl daha sonra bu kızgın gaz kütlesi dağılarak geride bir beyaz cüce bırakacak. Beyaz cüceler yıldızın yaşamının son evresindeki soğuk ve donuk yıldızlar olarak tanımlanır ve hala sıcaktırlar. Birkaç milyar yıl sonra kalan tüm enerjisini de yitirerek siyah bir cüceye dönüşürler. Ve sonunda bir siyah cüceye dönüşen güneşimiz evrenin sonsuz büyüklüğü içinde artık donuk, tek başına ve yalnızdır. Süpernovaların ölümü. Süpernovalar bizim güneşimizden tonlarca daha ağır, yüzlerce daha geniş yıldızların yaşamlarının son evresidir. Aynı güneşimizin son evresi, kırmızı dev gibi güneşimizden en az on kat daha ağır olan bu yıldızlar, evrendeki en korkutucu patlamalarla yaşamlarını sonlandırır. Bu evre genellikle birkaç hafta sürer ve öyle şiddetlidir ki içinde bulundukları gökadanın tamamını aydınlatır. Güneşin toplam enerjisinin trilyon fazlasını üretebilir ve çevrelerinde bulunan her şeyi yok edebilirler. Yıldız süpernovaya dönüşürken ağır elementlerin etkisiyle merkezi üzerine çöker. Kütle çekim öylesine çok güçlüdür ki atomlar sıkışır ve parçalanır. Süpernova patlaması geride nötronlardan oluşmuş çok yoğun bir kütle bırakır. Bu bir beyaz cüce değildir. Başka, yeni ve ölü bir yıldızdır. Bu bir nötron yıldızı. Birer süpernova ölüsü olan nötron yıldızları yoğun kütleli gök cisimleridir. Bir küp şeker boyutundaki bir kütle yüz milyon ton ağırlığında olabilir. Bunlar çok yüksek manyetik alana sahiptir ve kendi eksenleri etrafında çok büyük hızlarla dönerler. Bu sırada parlak radyasyon dalgaları yayarlar. Kendi etrafında yüksek hızlarla dönen nötron yıldızı belli aralıklarla bir elektromanyetik ışıma yapıyorsa pulsar olarak adlandırılır.
Ya ölen yıldız çok daha büyükse, örneğin Güneş'ten bin kat daha büyük, bu yıldızların ölümü yıldızın evrenin en korkutucu varlığına dönüşmesiyle son bulur. Yani bir hipernova. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.